Arkadaşlar, ben Ufuk ve bugün online kafa topu, kafa topu oynuyorum arkadaşlar. Daha fazla gelmesi istiyorsanız video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve başlayalım. Ne yapalım? Sezona girelim. Maça başla diyeyim. Ee, bekleyelim. Hadi. Aa, bu adam geldi abim. Bir şey almayacağım. Kim kazan? Ay. Hadi. Ee, arkadaşlar online kafa topunu biliyorsunuz ki online oynanıyor. Ee, online'da video atacağım. Yani e, bölüm biri zaten video atmıştım. Ee, online kafa topu da çok iyi bir oyun. Tek oyun e, atmayacağımı daha önce söylemiştim. E, bu arada e, on bir aboneye ulaşmışız. Abone olan herkese teşekkürler. Hadi. Abi ya gol yedim. Buradan kafayı. Benim kafam taş. Gol. Abi şu an bu adama çok sinir oldum ha. Vallahi çok sinir oldum. Oh. Gol olacak diye korktum ve gol. Kaybedeceksin sen. Bir de hiç özel hamlesiz oynuyorum. Bir daha da zor. Oh. Abi hatanın kralını yapıyordum az önce. Abi ve kazandım. Bekleyelim. Çık şundan. Ve param arttı. Bir maç daha oynayalım.
Arkadaşlar burada zaten online kafa topunda yine online oynuyorsun da ben e, arkadaşla oynamayı kastettim. Haberiniz olsun. Ya abi ne ballı bir insansın. Tam zamanında. Abi vur. Hadi. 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 Hayır ya. Of. Bırak abi bu oyunu. Bırak bu oyunu ya. Bunu kazanamam abi. Heh, adam özel hamleyi kullanıyor tabi. Rahat. Bırak ya. Abi çık şu oyundan. Bir maç daha oynayalım. Ya boş ver puan taraftarı. Oo. Kaybettim. Kaybettim abi. Boşu boşuna özel hamlesini kullandırdım. bir sıfır. O son anda engelledim. Bekleyeyim abi. Hadi. Hadi abi ya. Gol. Gol. üç bir oldu. Ama bu adam çevirecek yani, ben size söyleyeyim. Tahmin. Ya. Abi ya ben o, o şans varken. Hadi gol. dört iki. Ne haber, adam iyi oynamıyormuş. İyi ki şu ağzımı açtım ha. Valla. Hadi. Hadi artık gol ye ya. Oh. beş dört. Ya. Gol. Gol. yedi saniye var, gol. Hadi. Ve kazandım.
Hadi. Tamam. Onu da kazandım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha fazla online kafa topu videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim ve hoşçakalın.